Gerçekten öldürmek isteseydin çoktan öldürürdün bu adamı.
Bana analiz yapmayı bırak.
Yanlış mıyım? Senin için bu adamı öldürmek saniyelik bir iş.
Evet saniyelik. Çünkü öldürmeden önce acı çeksin istedim.
Bence öldürmek istemediğin için eylemini erteledin.
Öyle mi? Şimdi sana asıl eğilimimi göstereyim.
Korkut, Sena'nın gözlerine baktığın son anı düşün. Sena'yı düşün.
Aklımdan çıkmıyor ki. Sena'nın bakışları bir an olsun gözümün önünden gitmiyor.
Sor ona. Madem gözlerinin önünden gitmiyor, sor.
Neyi sorayım Uzay? Neyi sorayım?
Bu adi, namussuz, şerefsiz adamı öldürmemi istiyor musun diye sor.
Aa! Niye yapıyorsun bunu bana? Delirtmek mi istiyorsun lan beni?
Bu kalle şerifi senin için öldüreceğim ve bir ömür hapislerde sürüneceğim ama yine de öldüreceğim. İster misin? Bunu senin için yapmamı ister misin diye sor. Sena ne diyecek çok merak ediyorum.
Neyini sorayım Uzay, neyini? Sena artık yok.
Korkut, ona baktığın son anı hatırla. Ne derdi Sena? Evet, öcümü al, benim için onu öldür mü derdi?
Koş koş giriyoruz koş.
Her şey yolunda. Boşa sıktı.
Geçin. Geçmiş olsun birader. Doğru olanı yaptın. Böylece zanlıyı bize teslim etmiş oldunuz. Raporuma da buna göre nokta koyacağım.
Teşekkür ederim komiserim. Sağduyunuz, sabrınız, soğukkanlılığınız için sayenizde kurumumuzun önemli bir personeli kurtuldu. Aynı zamanda kalleş bir katil adalete teslim edildi.
Rica ederim. Olay yeri incelemeyi çağırın. Hemen gelsinler.
Sena yapma derdi. Öldürme derdi Korkut. Adalete teslim et derdi.
Korkut, savcılık ifadeni isteyecektir. Bu yaptığın, sonra Gündüz davasına doğrudan ilişkili durumun.
Ne olacaksa olsun. Yeter ki adalet yerini bulsun. Her şey ortada zaten.
Gidelim kardeş.
Gidelim.